Glutatyon, vücut detoksunu yani hücrelerin doğal antioksidan sistemlerini çalıştıran ana moleküllerden biridir. Aslında vücudumuzda salgılanır fakat hem yaşla beraber otuz otuz beşli yaşlarda vücuttaki üretimi düşer. Bununla beraber dışarıdan maruz kaldığımız radyasyon, paketli ürün tüketiminden kaynaklı vücudumuza aldığımız kimyasal ve toksik maddelerin atılımı için yeterli değildir. Bundan dolayı dışarıdan takviye olarak verilir. Vücutta sporcu sağlığında kas performansını arttırmadan, sigara tüketiminde vücudumuza aldığımız toksik maddelerin ve ağır metallerin atılımını arttırmaya kadar yaşlanma karşıtı sistemlerini çalıştıran önemli bir moleküldür. Vücudumuza aldığımız B vitaminlerin emilimini arttırır. Bu da sindirime olan katkısıdır. Vücuttaki detoks sistemlerini aktive ettiğinden dolayı hücre sağlığını korumasının beraberinde cilt sağlığında da çok etkili olan glutatyon, I V tedavi kürleriniz arasında olması gereken bir kürdür.